Nasıl ya? Benim defterim o çantamdan almışsın. Ver şunu bana lan.
Önce bir dinleyelim.
Ver şunu ya, bıraksana, ne yapıyorsun?
Aybike'nin günlüğü.
Bırak sen de ya bırak.
Bu Ezgi'nin hayali neymiş biliyor musunuz?
Ya sus! Sus söyleme sus!
Marka çanta.
Söyleme ya söyleme dedim ya uf!
Sessizlik! Melisa çok tatlı. Doruk ve Berk çok yakışıklı. Ama ben Berk'i daha çok beğeniyorum.
Sağ ol bebeğim ya.
Ama keşke Doruk'un kuklası olmasa.
Yeter harika. Ya aptal ver şunu bana yeter diyorum yeter ver şunu.
Harika, inanılmaz biri.
Ver şu defteri.
Onu çok beğeniyorum. Keşke onun gibi olabilsem.
Eğlendiğin yeter, ver harika.
Ne? Herkes işine baksın.